Evet, hayırlı olsun diyoruz. İnşallah hayırlı olur. Tamam mı? Evet. Hayırlı olsun tekrar. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah adaylık sürecinde son 10 yıl yapılan yatırımlarla daha güzelleşen Akşehir'imize yapacağımız, yapmayı hedeflediğimiz projelerimizi ve hedeflerimizi sizlerle paylaşacağım. Allah'ın izniyle seçimlerinde halkımız bu görevi bize emanet ederse, tabi aday olduktan sonraki dönemde inşallah AK Parti çatısı altında Akkaya olarak ben de 27 yıllık memuriyet hayatımdaki edindiğim deneyimleri inşallah memleketimize güzel hizmetler olarak sunmak istiyorum. Eğer bu arada partimiz başka bir arkadaşımızı aday gösterirse de herhangi bir kırgınlığa, küskünlüğe mahal vermeden bütün birikim, deneyimimizi o arkadaşımıza destek olarak vermekten de şeref duyacağımı huzurunuzda ifade etmek istiyorum. Çünkü önemli olan bir eser bırakabilmektedir. Hadim ilçemize ismini veren Hadim Hazretlerin deyimiyle kamil insan odur ki bırakabilir eser, bırakmazsa yerinde yerler eser. Bizim amacımız da inşallah Köy Hizmetleri Konya İl Müdürlüğü yaptığımız dönemde memleketimize yaptığımız hizmetlerde olduğu gibi bunları daha büyüterek daha büyük memleketimize eserler bırakmaktadır. Allah memleketimiz ve bizim için hayırlıysa nasip etsin. Bu ifadelerden sonra kısaca size tabii toplantıyı mütakip takdim edeceğim özgeçmişimi ama kısaca da ifade etmek istiyorum. 1965 yılında Akşehir Değirmenköy'ünde doğdum. İlkokul 3 sınıfı köyde tamamladıktan sonra 1975 yılında Akşehir'e taşındık. Akşehir Cumhuriyet İlkokulu'nu bitirdim. 77 yılında. 80 yılında Atatürk Ortaokulu'nu bitirdik. 84 yılında da Endüstri Meslek Lisesi Elektrik Bölümünden birincilikle mezun oldum. 88 yılında Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesinden ikincilikle mezun oldum. Daha sonra 96 yılında yüksek mühendis, yüksek lisansımı yaparak yüksek mühendis unvanını, 2004 yılında doktora çalışmamı tamamlayarak bilim doktoru unvanını aldım. Bu arada Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde Artvin'de, Konya'da mühendis olarak, teknik eleman olarak görevler yaptık. En son 2003 yılı Ocak ayında Bana emanet edilen Konya Köy Hizmetleri İl Müdürlüğü görevini 2007 yılına kadar sürdürdüm. Bu görevi mütakip 2007 yılında Kütahya Özel İdaresi Genel Sekreterliği görevine terfiyen atandım. Halen orada görevimi devam ettirmekteyim. Buraya bugün sizlerle beraber olmak üzere aday adayı başvurusunu yapmak üzere geldim ve dün istifamı verdim mevzuat gereği. Bu görev yaptığım süre içerisinde gerek eleman olarak gerek 11'lik üst yönetici olarak epeyce bir deneyim kazandık. İnşallah Allah nasip ederse önce tabi aday olma noktasında tensip buyurursa, akabinde seçimler halkımız bize bu görevi tevdi ederse inşallah bu deneyimlerimizi memleketimize kullanacağız. Güzel projeler üreteceğiz. İnşallah eserler bırakma yolunda gayret edeceğiz. Size sunacağımız dosyada ekli yaptığımız çalışmalar, deneyimlerimiz hem mesleki hem idari hem teknik, şehircilikle ilgili deneyimlerimiz var. Çünkü şu anda görev yaptığımız özel idare, daha öncesinde köy hizmetlerinde nitekim aynı şekilde ilin belediyesi konumunda görev yapan bir kurum. İçme suyundan, kanalizasyonundan, yolundan, sulama suyundan, imarından, iş yeri açma ruhsatlarından, jeotermal ruhsatlarından, eğitim, sağlık, çevre, tarımla ilgili bütün sektörlere destek veren, okulların yapımını üstlenen bir kurum. Bu anlamda tabii bu bizim için bir deneyim oldu. İnşallah dediğim gibi bu deneyimleri sergileme fırsatı Rabbim hayırlıysa nasip etsin diyoruz. Bu çalıştığım süre içerisinde yine takdim ettiğimiz dosyada göreceksiniz ayrıntılı. Bütün çalıştığım hamdolsun valilerimden takdirname ile taltif edildim. En son hatta bir üstün başarı ve ekibimde geçen yıl bir maaş aylık ödüllendirme ile taltif edildim. Bunu da sizlere paylaşmak istiyorum. Bu vesileyle beni bu aday adaylığımı açıklama sürecinde yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı neyse Rabbim onu nasip etsin diyorum. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.
Özellikle AK Parti misyonunda hizmet etmek için yapılır. Bizler bu anlayışla çalışıyoruz. Çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu yolda kendisine bizler de başarılar diliyoruz. Tabii biz teşkilat olarak hiçbir zaman kimsenin yanında değil, herkesin yanında, herkese eşit mesafedeyiz. Kimsenin ne önündeyiz ne arkasındayız. Biz en doğruyu bulmanın çabasında olacağız. Süreç tamamlandıktan sonra genel merkezimizin de tabii AK Parti'de aday adaylık belirleme süreci diğer partilerdeki gibi çok kolay olmuyor. Biraz meşakkatli, birçok kriterler var. Yani burada ilçe teşkilatının görüşleri alınıyor, ilde yapılan temayül yoklaması, genel merkezin yaptırdığı anketler, milletvekillerinin görüşleri çok yönlü bir çalışma. Dolayısıyla bunun nihayetinde en iyiyi, en güzeli, en doğruyu bulmanın çabasında olacağız. Biz diğer aday aday olan arkadaşlarımıza da ifade ettiğimiz gibi Bu yolda hep beraber çalışacağız inşallah. Tabii burada önemli olan AK Parti iktidarının yaptıklarıdır. Burada kişiler önemli değildir. Burada önemli olan hizmetlerdir. Bu koltuklarda hiç kimseye baki değildir. Önemli olan bu koltuklardan güç almak değil, bu koltukların hakkını vermek, buralara bir şeyler bırakmaktır. Bizler bu anlayışla çalışıyoruz. Çalışmalarımızı inşallah devam ettireceğiz. Tabii biliyorsunuz 29 Ekim günü, önceki gün Sayın Başbakanımız çok büyük bir projeyi, 153 yıllık hayali gerçekleştirdi. Yani bunların bu camia içerisinde bulunarak bu çatı altında hep beraber bugüne ortak olmak çok büyük bir gurur verici hadisedir. Biz bunu böyle değerlendiririz. Önemli olan da budur. Bu sandıkta, bu teşkilat içerisi, bu teşkilat içinde ister sandık görevlisi olsun, ister yönetim kurulu üyesi olsun, ister köy temsilcisi, mahalle temsilcisi olsun, ister başkan olsun, hepsinin yaptığı görev çok kutsal bir görevdir. Biz bunu bu açıdan böyle değerlendiririz. Ben tekrar Salih Bey'e bu yolda başarılar diliyorum, muvaffakiyetler diliyorum. İnşallah memleketimiz için hayırlısı olur. Akşehir'imiz için hayırlısı olur. Tabii biz her zaman için çıtayı... Evet, hayırlı olsun diyoruz. İnşallah hayırlı olur. Tamam mı? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun tekrar. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.